Analık halinde çalışma ve süt izni. Analık izni, kadın işçilerin doğum öncesi ve sonrası toplamda 16 hafta boyunca çalıştırılmamalarını sağlar. Çoğul gebelik durumunda bu sürelere 2 hafta daha eklenir. Kadın işçi sağlığına uygun olduğu takdirde doğum öncesinde 3 haftaya kadar çalışmaya devam edebilir. Ayrıca erken doğum durumunda kullanılmayan izin süreleri doğum sonrasındaki süreye eklenir. Doğum sonrasında işçiler süt izni olarak günde 1,5 saat emzirme izni hakkına sahiptir. Bu süre günlük çalışma süresinden sayılır ve işçi hangi saatler arasında kullanacağına kendi karar verir. Ayrıca çocuğun bakımını üstlenmek için kadın işçilere çeşitli ücretsiz izin hakları sunulur. İsteği halinde kadın işçiye 16 haftalık sürenin tamamlanmasından veya çoğul gebelik halinden 18 haftalık süreden sonra 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. Bu haklar kadın işçilerin hem iş yaşamında hem de aile hayatında dengeli bir yaşam sürdürebilmelerini sağlar. Toplu iş sözleşmesi ile bu süreler artırılabilir. Unutmayın, kadın işçilerin hakları her koşulda korunmalı ve desteklenmelidir.